Hava ısınmaya başladı, bahar kapıyı araladı ancak mevsim geçişleri stresten uykusuzluğa birçok şikayete neden olabiliyor. Bahar yorgunluğundan bahsediyoruz. Nedeni nedir, nasıl geçer? Haberimizi izliyoruz.
Hava nasıl efendim?
Merhaba. Güzel.
Baharı seviyor musunuz?
Çok. Bahar sevilmez mi? Çiçekler, güzel kokular.
Baharı seviyorum.
Güneşin ışıltısı yaklaşan baharın habercisi. Ancak mevsim geçişleri birçok sağlık sorununu beraberinde getirebiliyor. Uzmanlar uyarıyor.
Vücut ağrıları, vücut yorgunluğu, işte kramplar hissedebiliyoruz. Kendimizi biraz daha uykulu, biraz daha yorgun, hani işe gitmek istemiyor gibi hissedebiliyoruz. Bunun mevsimsel olarak ortaya çıktığı duruma da bahar yorgunluğu diyoruz.
Beni bu güzel havalar mahvetti demiş Orhan Veli. Gerçekten de öyle. Havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı. Bahar kapıda, içimiz kıpır kıpır.
Güneşli olacak benim ruhum. Hep güneş olacak, yaz olacak.
Ama bir yandan da böyle güzel bir güne uyansak bile kendimizi yorgun ve bitkin hissedebiliyoruz.
Geçiş dönemlerini hiç sevmiyorum. Ruhsuz oluyorum.
Peki nedir bunun sebebi?
Bahar yorgunluğu diyoruz.
Günlerin uzaması ve sıcaklığın artmasıyla bahar yorgunluğu başlıyor. Bu durum özellikle büyük şehirlerde yaşayanları olumsuz etkiliyor. Hava değişimi halsizlik, yorgunluk ve depresyon şikayetlerini artırıyor. Sabah kalktığınızda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Evet, bitkin. Normalde hep altıda kalkarım ama yine bitkin hissediyorum.
Yorgun, mahmur, <laughs> o şekilde.
Böyle depresif hissettiğiniz oluyor mu?
Tabii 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 tabii.
Tabii ki oluyor. Bahar yorgunluğumuz oluyor çocuklarda da bizde de. Kalkmak istemiyoruz yataktan.
Peki baharın güzel enerjisine rağmen kendimizi yorgun, bitkin ve isteksiz hissediyorsak ne yapmalıyız? Bahar yorgunluğunu nasıl atlatmalıyız? İşte yanıtı.
Şimdi öncelikle uykularımıza çok dikkat edelim diyorum. İkincisi temiz hava almak, oksijen almak, açık havada yürüyüş yapmak her zaman önerdiğimiz bir şey. Çok ağır karbonhidratlı beslenmemek iyi olur. Çünkü o yine uykumuzu getirebilir ve gün içerisinde halsiz hissedebiliriz.
Uzmanlar bu olumsuz etkiden korunmak için günde üç litre su tüketilmesini öneriyor.
Fazla kafeinden kaçınmak çok iyi gelecek ve tabii ki olmazsa olmaz bol su içelim. Yani günde üç litrenin altına düşmeyelim diyorum.
İlkbaharda severim, sonbaharda severim. Güzel oluyor. İnsanın içi açılıyor, ruhu açılıyor.